Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şu an otogardayım. Kuşadası'na doğru yola çıkacağım birazdan. Evet. <laughs> Kalabalıkta biraz utanıyorum hala. O yüzden buradan açılış yapmak istedim.
Take me back to California. I wanna go back to twenty eighteen. I wanna go back to when I was happy. So take me back to California, please. Take me back. Take me back to that time.
Kuşadası e, terminale indim ve buradan da dolmuşla eve geçiyorum hemen. Çaylar. <laughs>
Fakirhane.
Bizim fakirhane.
Şu masadan nefret ya.
Bu mu?
Hayat, hayatımın yani şey genel olarak ben orta sehpalardan nefret.
Günaydın arkadaşlar. Makyajımı çıkartamadan Eylül'le beraber yudum. Tavşanımız. <laughs> Şimdi kalkıp kahvaltı yapacağım.
Çağır halayı. Hala de. Çağır bakalım halayı. Söyle sen.
Nerede kediler? Ee, Eylül'de kedilere bakıyoruz. Bu. Çağır kedileri. Gel pis pisi de. Gel gel gel.
Gel pis pislere diyor diyor. Pis diyor sanki.
Hadi de bakalım neymiş bu? Sağlam kafa sağlam vücutta. Hı.
Tamam abi. Olsun olsun.
Evet,
Tekrar yukarı doğru çıkıyor zaten.
dönüşte geliriz.
Olmaz diyor. <laughs>
Sıkıntı yok abi, tamam.
Biz e, buradaki en büyük A V M'miz sanırım açık alanda. Oraya geldik. Bakılacak bir şeyler varmış, onlara bakacağız. Ben de bu arada biraz Selin'in düğünü için bir şeyler bakabilirim. Eylül'e alışveriş zamanı. Ha, ben bugün anlamıyorum seni. Galiba. Bence de. Penti'de de güzel bir indirim vardı. Penti'den alışveriş yaptım ben. Şimdi de yemek yemeye gidiyoruz. Çok bir çocuk baktığım için çok çekemedim. Yapacak bir şey yok. <laughs> Kahve zamanı. Soğuk kahve.
Latte,
Evet, cappuccino ve latte falan.
cappuccino.
Latte. Saç düştü ve bu benim saçım değil. Günaydın. İkinci günle beraberiz. Ekmek yokmuş. Şimdi ekmek <laughs> almaya çıktım. Terliklerime bakın ama. Evet, kahvaltı yaptık ve bir çay içeceğim şimdi. Buraları toparladık. Mutfağı temizledim. Ondan sonra e, Sümeyye de şu an süpürge tutuyor. Abimin işi. Ben abimlere geldiğimi söyledim mi acaba? Hiç hatırlamıyorum. Ee, bugün bugün kale tarafına gideceğiz. O tarafları biraz gezeceğiz. Dün çok ağırmadı, vakit geçti. Bugün de öyle geçireceğiz bakalım. Evet, ben hazırım. Dünkü giydiklerimi giydim.
Tamam, ben de şey.
Ya.
Hı.
Orada da girebiliyorsun direkt kıyıdan. Şey, nasıl diyeyim?
Aa, kalenin orada girilebiliyor denize.
İskeleden giriyorsun. Şezlonglar falan var.
Hmm. Evet Eylül.
Deniz. Evet anneciğim. Biraz daha havalar ısınsın, ben seni götüreceğim.
Şöyle arkadaşlar, Türk kimliğiyle kırk T L, e, yabancılara sekiz euro muydu? dört euro.
sekiz euro.
sekiz euro. Oha, çok pahalı yalnız.
Bana ne?
Vay be. <laughs> Eylül.
Numara vereceğim. Ona bak günlükte kaç Bak şimdi hayvanlar varmış galiba Eylül burada.
Allah.
Hop bidi.
Gerçekten mi?
Yani öyle yazıyordu, hayvanlar var diye. Hayvanat bahçesi yani.
Aa.
Salık değiller Merve. Kaplan salık.
Hayır canım.
Hop bidi.
<laughs>
Haklısın.
Hoppa.
Hoppa.
Kemiklerin gelişsin azıcık.
Hoppa.
Alkol içmek yasakmış. Muhafazakar bir kale.
Hoppa. Kızılcık şerbeti Merve.
<coughs>
Hoppa. Yok.
Take me back to California. I wanna go back to twenty eighteen. I wanna go back to when I was happy. So take me back to California, please. Take me back. Take me back to that.
Bugün pazartesi olduğu için muhtemelen ya da sezon tam açılmadığı için kimse yok yani, gerçekten o kadar güzel ki.
Merve sana geliyor.
Gel. Şu suyun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel.
Bak Eylül.
Hı. Hı. Evet. <laughs> Su çok güzel görünüyor, çok. Şimdi Starbucks'ın yeni tiramisu, tiramisu Ice Latte'sini deneyeceğim. Şu şekilde gözüküyor. Reklam yok. <laughs> Hmm. Güzel, gerçekten beğendim. Halacığım, ben bir tane magnet aldım. Bir de Türk Telekom'da işim vardı. Onu hallettim. Şimdi Eylül'ü bekliyoruz. <laughs> Evet.
Yiyorsun, hadi gidiyoruz.
Şu küçük çantalar.
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs, in my many minds, in my many minds.
Evet arkadaşlar, anlık İzmir'e geldim. Yarın sabah iş var. Bu vlogu da burada bitiriyorum. Artık bir ayağım Kuşadası'nda olacak. Sizleri seviyorum. Küçük bir aileyiz şu an. Daha da büyüyebilmemiz için abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Yorum yapın bir şeylere. Bir sonraki videoda ve vlogda görüşmek üzere. Kendinize o zamana kadar çok çok iyi bakın.